Hava geldi havano herrik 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 kırıktır hava. Kavunlara bak arkadaşlar kavunlara bak. Hiçbir yerde yok. İstanbul'da da yok, Ankara'da yok. Bir şehirde sana cuma pazarında var. Sana cuma pazarında var aman o. Bal yeme. Kavun ye, kavun, kavun ettir hava. Oh my god. Şato mato katol bungo he kerasato. Berdi bravo.
Marco nereye?
Ama oğlum yaşmış. Aman aman o bak.
Selamun aleyküm Hacı Baba.
Aleyküm selam abi hoş geldin.
Nasılsın dayıcım iyisin inşallah.
Sağ ol Allah razı olsun.
Dayı bana 10 milyar vereceksen karlı bir iştir. Ben de sana var ya 500 milyon fazla vereceğim.
Ben ne kazanacağım?
500 milyon kazanacaksın. 500 sen 500 bana.
Baba al bu 400 TL'yi al. Ne ben seni gördüm ne sen beni gördün.
E Allah razı olsun dayı.
Zaten sen milleti kandırıyorsun. Git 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 başımdan git git git.
Anam baba e tamam Allah razı olsun dayı.
Git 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 git.
Allah razı olsun.
Baba baba burada kurt var.
Hani kurt? Aho, bak kurt mu? Bu kurt değil bu Hacı abi lan.
La valla ben, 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 ben kurda gelim. La valla ben kurda gelim. La ben burada saklandım.
Ne geziyorsun Mısır'da?
Mısır'a. La valla ben ben kurda gelim. Ben hacıyım hacı. Ben aman hacı.
Tamam çık. Çık o zaman.
La ben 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 bir şey yapmadım. La ben bir şey yapmadım. La, la bana vurma bana vurma ben bir şey yapmadım.
Tamam, tamam. Hacı sen neredesin?
Ne oluyor ne oluyor niye kızıyorsun?
On aydır orayı kazıyorum hiçbir şey çıkmadı. Define mefine yok.
Bu sefer çıkacak bu Ermeniler aşireti budur. Ermeniler yeri 1933'te buraya yapmış. İki tane küp burada var. İki tane küp. İkisi de doğru altın.
İki küp mü?
Evet. Ha buraya kaz.
Kesin mi?
Kesindir.
Bu sefer kesin zengin oldum.
Bilen bunda da iş yok. Kaç kişi oldu gidiyor. Bunda da iş yok. Ben ne yapayım?
Hayrola? Nereye gidiyorsunuz?
La ben ölüyorum, ölüyorum.
La hasta hastaneye gidiyor.
Ya bu adam bir şeysi yok lan.
Adam ölüyor ya çok rahatsız ya.
La buna inanma valla ben ölüyorum.
Hali hali yok la.
Ha bu inanma.
Ölüyor mu?
Ancak hastaneye götüreceğiz.
Tamam. Seni gidi şikayetçi seni. Aa bu paralar kimin de yarısı? Para para.
Benimdir abi. Ben, benimdir. Benim, benim.
Ulan beni de kandırdı la bunu.
Hani hastaydın.
Yeğenim seni çok seviyorum.
Allah razı olsun Hacı abi. Hacı abi beni gerçekten seviyor musun?
Evet seni çok seviyorum.
Hacı abi iki araban olsa bana bir tanesini verir misin?
Valla iki arabam olsa bir taneyi sana vereceğim.
İki evin olsa bana bir tanesini verir misin?
İki evim olsa bir taneyi sana vereceğim.
İki saatin olsa bana bir tanesini verir misin?
Valla iki saatim olsa bir taneyi sana vereceğim.
Hacı abi iki tavuğun olsa bana bir tanesini verir misin?
Valla vermem.
Niye?
Şimdi benim iki tavuğum var. Ben niye sana vereyim ki?
Hani ben Ariza burada.
Ali sen burada mı?
He burada. Anlıyorsun değil mi bu işten?
Benim işimdir. Tam elektrik işi benim babamın yedi sülalem elektrik işi yapıyor.
Maşallah. Maşallah maşallah.
Benim malzemem de hep cebimdedir.
Önce bu kablonun ucu
Usta tehlikeli değil mi?
yok hiç tehlikeli değil. Hiç tehlikeli değil. Kablonun ucu açtı mı ah böyle bak. Ne güzel arkadaşlar. Band ile bu öldürücüdür ha. Bu bir yere değdi mi öldürücü.
Allah muhafaza. Vallahi ölüm işi doğrudur da geri kalanı ben de bilmiyorum. Hacı abi. Hacı abi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Sen Hacı abi değil misin?
Evet.
Ya sen belediye müdür değil miydin?
Ben belediyede müdürdüm.
Ne oldu sana?
Her bir başkan değişti mi yerimizi de değiştiriyor. Artık biz ne yapacağız bilmiyorum.
Atma atma devlet malıdır. İşini yap işini yap.
Ne yapalım? Gitsin ne yapsa yapsın. Çaylar, tütünlerimiz, çayımız kaçaktır, tütünümüz de kaçak. Çok güzel.
Selamun aleyküm dayı.
Aleykümselam, hoş geldin.
Çay kaçadır?
Çay 250 TL, tütün 750 TL.
Hepsi kaça olur bize?
Hepsi 4000 TL yapıyor.
Bir şey olmaz dayı al burada 5000 lira var. Git sen bugün dinlen.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin.
Adamı kandırdım.
Maşallah Hacı abi bütün malı satmışsın.
evet.
Kira parasını da alayım ben.
Al baba.
Teşekkürler. Bu nedir Hacı abi?
Nedir abi?
Sahtedir hepsi bu. Al paranı ya.
Abi neresi sıktı? Abo adam anladı ben anlamadım. Ben hıyar gibiydim. Ya ben, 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 ben tütünümle çayımla gittim. Abo. Ama bu baş.